Arkadaşlar bugün e, Super Bear Adventure oynuyoruz. Arkadaşlar bugün bu arada Brawl Stars videosu da attım. Şimdi de Super Bear Adventure atıyorum. Arkadaşlar bugün biz şeye gideceğiz. Kar Vadisi'ndeki boss'u birkaç kez, yani boss'u yenmeyeceğiz de çünkü boss çok kolay kocaya. O yüzden şey e, ayı kurtarmaya çalışacağız ki kovana girebilelim. Koca aya gitmiyoruz bu arada. Merak edenler için. Ya ben şu penguenleri hiç sevmiyorum. Bazılarınız geyikleri sevmiyor olabilir ama ben penguenleri sevmiyorum. Şuradan şuraya atlarsam. Hayır hayır. Heh. Şuradan ağaca. Buradan buraya. Buraya. Buradan buraya. Arkadaşlar ben Backrooms'a giderdim normalde. Ama ben de niyeyse gidilmiyor. Yoksa Backrooms'a giderdim ama gidemiyorum. Şuradaki ayıyı kurtaralım mesela. Allah. Hop. Hop. Oh. Vallahi boşuna oraya gitmem. Başka bir ayı kurtaralım. Biz buraya az önce de gelmiştik. Ha, evet galiba az önce. Şimdi hadi bir. Dur. Lan penguenler yürüyün gidin. Burada da bir anahtar vardı ya. O nerede? Penguenlerin sesinden bıktım. Nerede ya?
Ben bir şu geyiğin olduğu yere gideyim. Aa, arı mı? Arı yürü git. Hı hı. Ayı kurtardım. Gönder. Başka nerede kurtarabilirim ki? Dur. Eğer burada bulamazsam koca eve falan giderim. La ben nereye geldim şimdi? Hayır hayır hayır. Canım bir kaldı, inşallah yukarıda can vardır. Burada anahtar mı yok şu an? Ben mi göremiyorum? Şuradaki ayıyı hep kurtarmak istiyordum. Ama anahtarı nerede hiç görmedim. Neyse dur şuraya gideyim. Aa, bunu yapmayı deneyeyim ben. Hayır bak işte. Böyle olmayacak. Aşağı insen. Ben de şuraya geç. Heh, geldi. Şuraya parkurun altına mı koyacağız? Tamam, altını getireyim. Ha bak. Yeri tamamladım. Bunu da buraya getir. Hayır bak. Ama bak bu da buraya kaydı. Ama bak şu iglo burada değil. Şu igloyu bir çekelim bak ilk önce.
Geç bir sen şuraya. Sen geç. Sonra sen buraya. Sonra sen şuraya. Yok, bu çok zor. Yapamıyorum. Şurada bir ayı vardı diye hatırlıyorum. Oraya gideyim de. Lan. Arkadaşlar noob yazabilirsiniz. Çık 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 çık. Çık çık. Aha, orada bir anahtar var. Ne anahtarı lan bu? Lan arı boş. Ben şu evin çatısına çıkayım. Bu nerenin? Bu var. Ha, şuranın anahtarıydı. Ya ben şu canımı bir doldursam olmaz mı? Buradaydı canlar. Aha, açtım. Ya var bende bu zaten. Ha, kurtardım. Yukarı çıkayım. Paça. Tamam tamam. Sadece can almak için geldim ben. Dur bir tane daha can alayım. Bir tane daha can alayım. Hayır. Neyse dur, şu parkur yaparak gelirim oraya candan. Şimdi o boss'la savaşacağım. Lan ananı. Gel penguen sen git.
Sen büyüyeceksin de beni mi döveceksin? Eşek. Hadi öl. Allah kaç. Can aldım. Canım max. Sen büyüyeceksin de beni mi öldüreceksin lan? Allah belanı. Abi tamam tamam. Bırak lan. Anan. Oh. Düşmedim. Şu üstte ne var ya? Vallahi hiç riske girmeden çıktım da. Yok ya, burayı biliyorum. Can almam lazım. Abi bak gelme, yaklaşma. Bitiririm seni. Bak sen de bir yürü git. Ya, tamam. Can eşek herif. Hadi ya öl artık. Kaç kaç. Şu can da bir yeniden oluşsun artık. Hadi öl. Öl. Öleceğim mi? Bugün öleceğim inşallah. Ama ben bugün bu boss'u öldürmeden rahat uyuyamam. Allah kaç. Allah kaç. Kaç. Hadi şu can da bugün oluşacak değil mi? Yok lan. Bak bak. Gel bakayım. Hadi öl artık ya. Neyse ben gidi ben gidiyorum.
Hadi bismillah. Bir ayı daha kurtarıyoruz. Ben burayı anlamamıştım ama uzaktan görünce anladım şimdi. Allah benim belamı. Hadi hadi. Oğlum ben oraya nasıl geleceğim ki? Dur belki ağacın yanına çıkayım. Nasıl çıkacağım? Dur bir şeye dönüşeyim. Dur büyük bir şey olursam olabilir. Dur büyük bir şey olursam. Büyük bir şey. Daha uzun bir şey uzun. Uzun bir şey lazım. Arkadaşlar bu videomuz da burada bitsin. Görüşürüz.